Şimdi e, İsmaila cemaatine bağlı bir grup Afganistan'a gitti sayın seyirciler. Taliban militanlarıyla bir araya geldi bu grup ve heyetteki bir kişi de Taliban üyelerinden birinin elini öptü. İsmail A. Cemaati, tarikat lideri Mahmut Usta Osmanoğluoğlu'nun cenazesinin ardından yaşanan post kavgasıyla uzun süre gündemde kaldı. Usta Osmanoğlu'nun cenazesine de Erdoğan'la birçok bakanla AKP'li katılmıştı. İktidarla ilişkisi iyi olan bir tarikat. Tarikat üyeleri şimdi de... Taliban'ı ziyaretleriyle gündemde. İsmail Ağa cemaatine mensup heyet medrese açılışı için Afganistan'a gitti. Taliban üyeleriyle bir araya geldiler. Taliban üyesi bir kişinin elini öptüler. Ziyaret insana değer veren Dernekler Federasyonu'nun sosyal medya hesabından paylaşıldığı fotoğraflarla paylaşılan ziyarette el öpme merasimi de yer aldı. Bu konuda ulema ve Aran Uyil. اسلامي نظام د الله تعالی ستر نعمت دی اسلامي نظام نه واجب